Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yine abim var yanımda.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Neyse şu kutular gelmiş. Ben de video açayım dedim. Bir de maç gireriz falan. Neyse inşallah iyi şeyler çıkar.
Görkem. Ben şu aşağıya girdim hemen çıkayım da geleyim.
Tamam, ben şu kutuları açayım o sıra hemen. Hadi. Dükkana girince niye oyun yanlışlıkla şuna tıkladım ekranı döndüreceğim diye. Hı, tamam. beş yüz kredi. Tamam.
Ben de hemen geliyorum.
Allah kulaklığım çıktı. Tamam, ben buradan imzalayayım.
<clears throat>
Evet, efsane Star'dayız.
Tüh. Yes Brock. Şu bir.
Bismillah. Ya hiperşarj verdi lan, sikeyim ya. Dur bekle. O bir tane daha mı var?
Hepsini al da beni bir çağır yanına.
Ne, bir tane daha yokmuş. Bug'da kalmış. Şunu aldım. Gizemli. Yes. Kostüm mü çıktı?
Evet, haydut.
Tüh. Ya.
Haydut Volt. Ne? He. Hmm.
Aha. Süper Ender. Amına koyayım. Of. O hadi efsanevi.
<coughs> Gelecek mi bugün ben? Tamam, sonra şuraya oynarız.
Tüm videonun içine sıçtık ama efsane iki tane efsanevi, iki tane efsanevi şey çıktı.
Görkem ben şunları bir açayım da tamam mı?
Abi dur bekle, sonra açsın.
Yok dur şunu açayım da ya.
Abi.
Tamam dur şunları aç.
Abi hadi ya. Sonra ses kayması oluyor. Ya hadi ya.
La tamam.
Yarım saattir. Video bu video. Benim ekranda gözüken şeyi açarım. Senin ekranda gözüken şeyi niye açayım?
Aç hesaplaşmayı. Tamam. Evet, başladık. Taktığım için kulaklığı taktığım için böyle oynamak zorundayım.
Oğlum çok kolay yeneriz biz bunları. Hadi gel.
Şöyle mi yapsam? Bir dakika. Tamam.
Al onu.
Lan alamıyorum ki çok. Kulaklığı taktığım için.
He.
Kablosu şuraya geliyor.
Bak hele nasıl vuruyorlar. Şurada bir his var.
Kaç kaç kaç.
Hop.
Ben bayağıdır oynamıyorum ya.
Evet, ben de bayağıdır oynamıyorum. Geçir.
Yani sen nerede bayağıdır oynamıyorsun? Gece gündüz Brawl Stars oynuyor. Şu piçi tut.
Allah Allah.
Sik. Oyunun sesi çok fazla ya. Oyunun sesini kısmam gerekiyor. Kendi sesimi duymuyorum.
Şu tarafta var herhalde.
Çok da fazla değil de şey oyunun ayarlarından çok fazla.
Aa, bir ölmüş. <coughs> Vurma lan. Sakız.
Hop sik.
Bak bak bak.
La uçuyor.
Bak uçuyor lan bu. Şerefsize bak.
Ha, seni sikti orada. Belanı sikti senin.
Sen de onu siktin. Al hepsini al. Şunu da al.
Tamam artık önüme geleni yarar.
Evet.
Nerede o?
Kaç like gelsin bu videoya?
Bilmiyorum ki. Bu arada like demişken like atmayı da unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunlar nerede? Ya bunlar yüzünden video uzuyor.
Saklanmış.
<laughs> Eğimim koluma.
Yine uçtu lan o.
Lay, sen onu al ya. Bu beni uzaktan uzaktan bitmedi mi de ya?
Sikerim şimdi ben. Geber. Heh, öldü. <clears throat>
Şöyle yapalım da. Hı. Şu an tam gözüküyor.
yirmi iki görev bitirmemiz lazımmış.
Tamam çık. Ya ya.
Ne oldu la?
Tamam hadi.
Lan. Tamam, inşallah hiçbir şey çıkmaz bunlardan. Oo. Tüh. Hmm. Hadi. Yes. Piper. Dur dur dur. Alan elleme artık lan. Açma hepsini. Bir dakika görüm şu Piper'ı alayım.
Oğlum senin adın niye öyle?
Niye, ne var ki adamda? Kötü mü olmuş?
Hmm. Benim elim niye? Neyse hadi artık ya.
Dur geliyorum.
Yani atladım şimdi.
Haydi kardeş.
Çok içim ya. Bok gibi çıkıyor. Hmm.
Ben uzaktan hepsini zıbartırım. Öldürürüm ya.
Tamam şimdi. Ben niye böyleyim yine? Şöyle. Lan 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 lan.
Allah!
Abi ben bir şey ayarlarken niye öldüm? Bak şöyle çok yaklaşınca böyle oluyor.
Aynı anda öldük.
O yüzden böyle uzaktan çekmem gerekiyor. O zaman da
İnşallah ses kasması olmaz. Dur ben ona şimdi açlayacağım dur. Nerede o?
tamam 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 tamam. La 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 koluma sıçayım, koluma sıçayım, koluma sıçayım.
Şu, şu, şu.
Oh tamam. Tamam. La bak ben niye böyle yapıyorum ya?
Anneciğim. Lan şerefsizlere bak hele. Come here.
Bak bak gel gel çekme videoya. Amına. Gir ekranın içine gir gir. Amına kodum gir.
Bu şerefsizi bir öldüremedik ya lan.
Ben bak kendimi döveceğim şimdi ya.
Nerede o ya?
Tamam.
Aha gidiyor gidiyor.
Böyle dur işte ya. Sen niye böyle yapıyorsun? Ben videoda ekranım bok gibi çıkıyor.
O da öldü baba. O da öldü Görkemciğim. Şu sıfır şu. Şöyle.
<sighs>
<laughs>
Böyle
Tekrar de.
arkamda yastık var. Böyle yastık.
Kim ya?
Açma abi hadi geliyor.
Dur geliyorum. Bir tane de boğa da aldık. Boğa da aldık.
Zaten bok gibi oldu video hadi.
Aha. Tamam geliyorum. Hadi. Hepsi sizler için yapıyoruz.
Ben ne yapıyorum ya? Mallarda gitti tamam.
Değil mi Görkem? Haklı mıyım?
Ne?
Hepsi sizin için yapıyoruz diyorum. Hepsini.
Oha. on dakika olmuş.
O ne la öyle? O nasıl bu ola?
Bak yine.
Oh.
Ben malım ya valla.
Avladım.
Şunu ben şurada bir yatırayım. Gir, gir ekranın içine gir böyle. Aa yap.
Oley.
Onun böyle olmuyor. Kamerayı bir ayarlayabilsem. Şu kamerayı. Ben normalde böyle oynamıyorum ya. Tamam şöyle. Hep böyle tut.
Tö.
Tamam.
Amına kodum.
Parmağım. Tekrar oynaya bas.
<clears throat> Baksana tavukların dibine açıyor şerefsizler. Yavaş lan.
Lan şimdi senin de ananı da.
Oradaki Mike'ı al.
<clears throat> Ya ben yine oyun sesini kısmayı unuttum ya.
Aha.
Lan ben niye bu kadar kötüyüm?
Oynama oynamaya ne olacak? Yes. Al o pisi. Şerefsiz aldım.
<clears throat>
<clears throat>
Yemeyeceğim şimdi kendime ya.
Nerede lan bu öbür takım?
Nereye gidiyorum? Kameraya bakıyordum. Aha. Aha. Uh, bu sefer tutturdum.
Aha bu gördüm. Aha öbür şurada mı lan? Yo.
Tamam. Bu. Bu. Aa buradalar, aa buradalar.
Aha.
La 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 la. Tamam sen aldın şimdi bunu bir güzel.
Ben niye hep havada duruyorum ya?
Tamam şu sesi kısayım. Ay. Sonra hatta iki dakika olmuş. Ben şunları da açayım videoda.
Oo. Güzel Yıldız Poco.
Güzel video çıksın.
Yıldız Poco'yu da almış olduk. Bu, bunu da aldım.
Tem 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 tem.
Bugün bayağı bir karakter aldık arkadaşlar. Hmm. sekiz Dynamike.
Evet şöyle hemen kapanışı da yapalım. Evet tek başıma yapayım kapanışı. Evet video bu kadardı. Zaten on üç dakika olmuş. Ee, kutulardan hiçbir bok çıkmadı. Önünüze görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ben telefonu düşürdüm. Görüşürüz, bay bay.